Herkese selam arkadaşlar. Serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce birkaç önemli konu var arkadaşlar. Bunları açıklayalım. İlk olarak Cheat Locker yirmi altı bin bir hatası var arkadaşlar. Yani güncelleme hatası. Biliyorsunuz oyuna son güncelleme geldi. Bu hata ile birlikte oyuna maalesef giriş yapamıyoruz. Ben bununla ilgili bayağı bir araştırma yaptım. Videoda paylaştım ve videoyu kaldırdım çözümüne ulaştıktan sonra. O yüzden videonun başında bu çözümü sizinle paylaşacağım. İkinci olarak bazı arkadaşlarımız hemen karakteri elli beş levele kas, V S'ye başla veya hemen en elit itemleri topla vesaire yorumlar yapmışlar. Ya ben de biliyorum hani karakteri hemen kasmasını, hemen itemler toplamasını ama bunları bir günde yaparsam ne bize içerik kalır ne de hani bu uğraştığımız bölümlerin bir amacı kalmaz. O yüzden yavaş yavaş karakterimizi geliştirmeye çalışıyorum. Videomuzda da dolunay kılıcı düşürme, maymun yumurtası düşürme, metin kesimleri vesaire yirmi beş otuz levellerde yapılabilecek her şeyi yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. İlk olarak Cheat Locker yirmi altı bin bir hatasını çözmeye çalışalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyuna başla diyorum. yirmi altı bin bir error kod gördüğünüz gibi hata veriyor. Bunun çözümü oldukça basit arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız format at, resetle veya Metin ikiyi tamamen kaldır yeniden kur. Bu gibi çözümler sundu ama bunları kesinlikle yapmayın. Bu çözümleri sunan arkadaşlar kesinlikle hiçbir bilgisi yok. Şuraya Defender yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Windows Defender ayarlarına giriyoruz. Virüs ve tehdit koruması. Buraya tıkladıktan sonra aşağı iniyoruz. Virüs ve tehdit koruması ayarları. Buradan kapalı yapıyoruz. Evet diyoruz. Sonra bir aşağı iniyorum. Yine kapalı yapıyorum. Evet diyorum. Oyuna şimdi tekrar girmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi sorun ortadan kalkmış olacak. Hep beraber görelim. Gördüğünüz gibi oyuna başla seçeneğimiz yeşil oldu. Yani oyuna giriş yapabiliriz. Şimdi deneyelim. Şimdi yüzde doksan dokuz bu hatayı almayacağız. Gördüğünüz gibi Cheat Locker yirmi altı bin bir hatası tamamen ortadan kalktı arkadaşlar. Birazdan oyunumuz açılacak. Hep beraber göreceğiz. Oyunumuz açılsın. Gördüğünüz gibi hata tamamen ortadan kalktı arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle ne bilgisayarınıza format atın, ne reset atın veya oyunu silip kurmayın. Çözüm çok kolay, oldukça basit. Umarım yardımcı olmuşumdur. Turkey serverinde düşük level itemleri bulmak oldukça zor arkadaşlar. O yüzden tüm itemleri kendim basacağım. İlk olarak Ninja'nın yirmi beş level silahlarını deneyeceğim. Bunların hepsini artı yedi yaptım. Şimdi artı sekize yavaştan denemeye başlayalım. Güzel, ilk artı sekiz oldu. Bunların içinden iki tanesi geçerse yeter benim için. Yani iki tanesi artı dokuz olursa işimi görür. Güzel, iki tane artı sekiz oldu şu an.
Yandı. beş taneden iki tane geçti maalesef. Bu da yandı. Haydi oğlum. Güzel. Üçüncü artı sekiz silahımızı da yaptık. Şimdi dördüncüyü deniyorum. Yine olmadı. dört tane olsun yeter ya. Bu da yandı. Sonuncu güzel. on taneden maalesef dört tanesi artı sekiz oldu. Şimdi bu dört taneyi de deneyelim. Güzel. Bir tane artı dokuz yapabildik. iki tane olsun yeter demiştim. Maalesef yandı. Haydi oğlum sen geç. Güzel. Hedefimize ulaştık arkadaşlar. Şunu da deneyelim. İşte bu, süper. Toplamda üç tane artı dokuz kısa bıçak elde ettik, yirmi beş level. Aklımda şöyle bir plan var arkadaşlar. İleride tüm karakterleri yirmi beş levele kasıp simyasız V S videoları çekmek. Şamandır, ninjadır. Şu an ninjanın silahlarını hallettik. Bunları ileride kırk levele çar kasıp hem artırma atacağız hem efsunlarını kendimiz getireceğiz. Bu yüzden hem bize uğraş olacak hem de içerik çıkacak. Gayet güzel içerikler çıkacağını düşünüyorum. üç tane silahımız oldu. Sırasıyla çarlarımızın beceri kitaplarını da okuyalım. Bunun zaten kılıç çevirmeli hamlesi kaldı be. Kılıç çevirme güzel. altı B K sonra M on olacak. Hamleyi okuyalım. Maalesef hamle geçmedi. Büyülü silah zaten sadece keskinlik okuyabiliyoruz. Güzel. Büyülü keskinlik M üç oldu. Şamanımızın skill'leri de M on olacak. Ejderha yardımını okuyalım. Maalesef başarısız. Kutsama güzel. altı beceri kitabı sonra bu da M on olacak. Liderlikte geçerse süper olur. Maalesef geçmedi. otuz sekiz level bıçakçımız da yavaş yavaş gelişiyor arkadaşlar. Bunun da suikastı okuyalım. Maalesef başarısız. Zehirli bulut. Bu da başarısız. Uzun süredir efsunladığım artı dokuz kanlı kılıcımız vardı. Maalesef buna istediğimiz efsun gelmedi. Elime dört tane efsun nesnesi geçti. Şimdi bunları da deneyelim. Belki on yarı getirebiliriz şansımıza. sekiz güç beş delici. Aslında kalabilir bu ama. Neyse atalım ya. on yarı olmadı maalesef çöp. beş bayılma, on büyü hızı, üç delici. on yarı haricinde her şey geliyor gördüğünüz gibi. Son efsunumuzu da atalım. üç delici geldi çöp. Neyse ileride yine efsun atmaya başlarız. Elimizde bulunan silahlara da artı dört taşları eklemeyi deneyelim. Büyük bir ihtimal yanacak ama yine de biz şansımızı deneyelim. Vay be, şaman taşını taktık arkadaşlar. Şamanın yanına sura taşını da eklersek süper olur. İşte bu. İlk bıçağımız hazır. Şamandan koruyan taş, suradan koruyan taş. Şansımız iyiymiş ya. Bu hiç yanmadan geçti. İnşallah şansımız devam eder. Şunları da basarız. Maalesef kırıldı. İkinci deneyim.
Güzel. Şu an Şaman, Sura, Lycan taşlarımız hazır. Bir savaşçı, ninja kaldı. Onları da en kısa sürede hallederiz. Karakteri kasmaya başlamadan önce hazır yirmi sekiz levelken Dolunay kılıcı düşürmeye çalışacağım. Elimde yarım saatlik eldiven var. Yarım saat boyunca bakalım Dolunay kılıcı düşürebilecek miyiz? Denemeye başlayalım. Eldivenimizi basalım. İlk vahşi uzmanımızı keselim. İksirleri de içelim. Maalesef ilkinden hiçbir şey atmadı. Gördüğünüz gibi kısa sürede hemen bir tane daha vahşi uzman buldum. Bakalım yarım saat içinde düşürebilecek miyiz? Yin Yang zırhı düştü. Güzel, bu C H'de iki tane vahşi uzman var. İkisinden bir tane atarsa bizim için çok iyi. İlkini keselim. İlkinden Yang attı. Hemen ileride bir tane daha var. Bunu da keselim hemen. Haydi bir Dolunay. Oo, bayağı bir şey attı. Ama Dolunay kılıcı atmadı maalesef. Geyik boynuzu yay attı. Bakalım sekiz ortalama. Şansımıza bugün hiç vahşi uzman kesen yok arkadaşlar. O yüzden rahat bir şekilde Dolunay kılıcı denemeleri yapıyoruz. Karınca aslan takımı düştü. Düşecek ya, az kaldı. Haydi senden bir Dolunay kılıcı. Çevirmeyi de at. Maalesef bu da atmadı. Hemen bir tane daha vahşi uzman buldum. Haydi senden bir Dolunay. Yorma bizi. Ya abi kırmızı pot nedir ya? Vahşi uzman bize doğru geliyor. Gel oğlum. Bundan Dolunay kılıcı düşebilir gibi. İçimde öyle bir his var. Maalesef atmadı. Gel bakalım be. Bu sefer at Dolunay'ı. Yorma bizi fazla. Ne attı? Yin Yang zırhı. Dolunay haricinde her şeyi atıyor arkadaşlar farkındaysanız. Ama Dolunay kılıcı henüz atmadı. Kayanın yanına vahşi uzman saklanmış. Hemen bunu da keselim. Al o zaman. Vahşi uzman yine bizi bekliyor. Gel beni kes diye. Ya kesiyorum. Bir tane Dolunay kılıcı atmıyorsunuz. C H değiştirmesi de sıkıntı ya. Kanal değiştirme henüz gelmedi oyuna. O yüzden bayağı zorlanıyoruz. Hemen vahşi uzmanımız derin derin düşünüyor. Bu düşünceden kurtaralım bunu. Maalesef bu da bir şey atmadı. Senden umutluyum. Umudumuzu boşa çıkarma. Bir çözme atalım sana. Al o zaman. Yok abi bugün şansımız yok ya. Dolunay kılıcı düşürmek bu kadar zor olmamalıydı. Al o zaman. Baltalı mızrak ya. Bir anda Dolunay düştü sandım. Efsunlar da dandikmiş zaten. Güzel, bu C H'de de iki tane vahşi uzman var. Bunlardan bir tanesi atacaktır yazar ya. Altın anahtar ne ya? Neyse, umudumuz diğerine kaldı. Hemen bunu da keselim. Haydi kardeşim, yorma bizi fazla. Bir parmak darbesine Dolunay kılıcı atar mısın? Okey, koleksiyon kartı attı. Neyse bu da güzel. Dolunay düşürelim derken ork reisi bulduk. H P basma ama sersemli kalkanımız da yok. Tamam, öldü. Bayağı bir şey attı. Kızıl alev taşı. Süper. Bu ne kadar ediyor bilmiyorum ama güzel yani. Bir tane de ork sandığı çıktı. Bunu da açalım.
Çam. Bu arada eldivenimizin son on bir dakikası kalmış. Yani on dokuz dakikadır vahşi uzman kesiyoruz ama bir tane atmadı. Bakalım bize dolunay kılıcı atacak şanslı vahşi uzman bu mu? İşte bu. Dolunay kılıcını sonunda düşürdüm arkadaşlar. Bu kadar yemek bunun içinde. Bakalım kaç ortalama. Tahminim elli beş ortalama falan. on bir ortalama zarar, beş zehirleme, üç kritik. Müthiş. Neyse arkadaşlar, bir tane arkadaşımız denk geldi. Onu da bu arkadaşımıza verelim ya. Zaten ben dolunay kılıcını kullanacak değilim ya. Bakabilir miyim diyor. Kazayla verdim. Bakalım verecek mi? Verdi ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bir tane dolunay kılıcı düşmüştü. Onu da arkadaşımıza hediye ettim. Amacımıza ulaştık ya. Karakterimizde dört tane artırma vardı. Şimdi bunu yirmi beş M'den dört tanesini de atacağım arkadaşımıza. Biraz ucuz ama yapacak bir şey yok. İtemi ben de bilmiyorum. Şu an itemini verecek. Artı yedi ejderha tanrısı zırhmış. İnşallah hepsi geçer ya. Artırmalar biraz sıkıntı biliyorsunuz. İlkini atalım. Güzel. İlki başarılı. İkinciyi deneyelim. Maalesef ikinci geçmedi. Üçüncü de eklendi ve sonuncuyu atıyorum. Bu da eklenmedi. Bunun parasını almayacağım. Bu benden. İnşallah bu da geçer ya. Güzel. dört efsun oldu ama bu da geçmiyor ya. Herhalde bunu parayla alsam iflas ederdi. Güzel. beş efsun yaptık. Kardeşimize zırhını teslim edelim. Bir won yançardan alırım. Evet arkadaşlar, metin kırmaya başladım. Hem petimizi kasacağız hem de bakalım bir buçuk envanter beceri kitabı düşüreceğim. Ne kadar para kasabileceğiz. İzleyip görelim. Bakalım beceri kitabı ne attı. İlk beceri kitabımızı alalım yerden. Ejderha atışı dursun. Şunları da keselim o zaman. Bunlarla büyük bir ihtimal level alır. Bu arada yirmi dokuz level olduk. İkinci metnimizi de kısa sürede buldum. Güzel bir beceri kitabı düşecek mi? Hemen kontrol edelim. Canı bitmek üzere zaten. Şaka mı bu ya? Beceri kitabı atmadı. Kısa sürede bir metin daha buldum. Bunu da hemen keselim. Fazla bir şey değil ya. Bir tane hava beceri kitabı atarsan yeter bize. Oo, bu arada otuz level olduk. otuz beş level kıskançlık metini buldum şimdi de. Vay be, iki tane koleksiyon kartı attı. Çok güzel. Bakalım bu metinden ne atacak bize. Bu arada ben peti neden beslemiyorum ki? Bunları da besleyeyim. Yere düşen itemlerle. Artı iki like'ın taşı attı. İki tane koleksiyon kartımızı alalım. Beceri kitabı ne düşmüş? Şimşek pençesi. Tamam, dursun. Bu arada otuz level olduk. Ben niye level sandığını açmadım ki? Hemen level sandığımızı da açalım. İçinden neler çıkmış bakalım. Güzel, yirmi tane pelerin çıktı. Saldırı iksiri, hız iksiri.
Hırsız eldiveni burada düşmüyordu sanırım. kırk levelde düşüyordu. Birinci köye geldim. İlk simya görevimizi alalım. otuz level olduk nasıl olsa. Hemen bu görevimizi yapalım. Bir yandan hem metin kesmiş oluruz hem de E T P görevimizi bitirmiş oluruz. Bakalım petimiz kaç oran artacak? bir nokta yedi idi. bir nokta sekiz, sıfır nokta altı arttı. Beklediğimiz gibi ya, çok güzel. Hemen şu metnimizi de keselim. Güzel, okey kart düşüyor ya. Onu anladım ben. O değil de bir an karakter otuz bir level oldu sandım. Petimiz level almış. Maalesef beceri kitabı düşmedi. Kaya maymunu odasına geldik. Şimdi kaya maymunu keseceğim. Bakalım bundan da maymun yumurtası düşerse bizim için iyi olur. Ama o bizi kesecek sanırım. Aynen de öyle oldu. Kaya maymununu kesmeye geldik. O bizi kesti ya, şaka gibi. C H değişerek kaya maymunu kesmeye devam ediyoruz. Hemen bir tane daha buldum. Hemen bunu da aradan çıkaralım. Haydi sen at bari bir tane ya. Bir tane maymun yumurtası atması bu kadar zor mu? Bu hiçbir şey atmadı. Bu atacak ya, buna inanıyorum. Bu yüzde doksan dokuz maymun yumurtası atacak. Çünkü dört tane kestim, biri atmadı. Bu da atmadı ya, şaka mı? Evet, maymun yumurtası geliyor. Haydi bakalım bir yumurta. Hiçbir şey atmadı. Bir tane kaya maymunu buldum. Şunu aradan çıkaralım da belki bir tane maymun yumurtası atar. Yumurtadan fazla sersem atıyor bize ya. Al o zaman. Atmadı. otuz levelde en iyi E T P kasılacak yerlerden biri burası arkadaşlar. Hem de maymun yumurtası düşürerek para kasabiliriz. Maymun yumurtası yanlış hatırlamıyorsam dört M falan ediyordu yani serverde. Ama unutmadan hırsız eldivenimizi takalım. Kaya maymununu kesmeye çalışalım. Bakalım ilk kaya maymunundan yumurta düşürebilecek miyiz? Keskinlikte gitmiş. Bir şeyler düştü. Maalesef yumurta düşüremedik. C H değiştim arkadaşlar. Siz de sürekli C H değiştirerek maymun lordunu kesebilirsiniz. Güzel dönüşüm küresi düştü. Gördüğünüz gibi E T P'ler de güzel düşüyor. Bakalım kaç tane E T P düştü. Şu slotları keselim. Dediğim gibi ya, bence en iyi E T P kasılacak yer burası otuz levelde. iki, üç, dört. dört tane E T P düşmüş. Zayıf maymun asker dönüşüm küresi. Gördüğünüz gibi yeni gelen güncelleme ile hile bitmemiş. Hala devam ediyorlar. Hemen şunu keselim o zaman. Adam sersem attı bana ya. Beni mi keseceksin? Hileciyi de kestik. Kaya maymunu kesmeye devam ediyoruz. Evet, sonunda görevimizi başardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk maymun yumurtamızı da düşürdük. Evet arkadaşlar, otuz level olduk zaten. Yani bu levellerde ne yapılabilir? Dolunay kılıcımızı düşürdük. Maymun yumurtasını da düşürdük. Bayağı bir eksik var ya. Hepsi bir level item gördüğünüz gibi. Hani öyle sağlam bir karakter değil zaten. Oyunun verdiği silah. Onlara rağmen idare etmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi E T P düştü hemen. Ama ben eldiven takmamışım nedense. Hemen eldivenimizi takalım.
Çünkü eldivensiz olmaz. Bir tane E T P var. Şu yerdekilerini de toplayabilirsem alayım. Petimize yedirelim. İlk beceri kitabımızı düşürelim. Bu arada level aldık. otuz bir olduk. Güzel. Bakalım ne düşmüş. Ejderha yardımı. Tamam, bunu şamanımıza okuruz. İkinci köyü hileciler ele geçirdiği için ben de vadiye geldim. Vadideki metinleri kesiyorum. Gördüğünüz gibi vadideki ilk metnimizi kestik. Ejderha taşı parçalarını alalım. Beceri kitabı ne düştü? İlk envantere gitti. Ejderha yardımı güzel. Arkadaşlar sürekli metin keserek para kasmak isteyen arkadaşlar varsa kesinlikle ikinci köyde oyalanmasın. Vadiye gelsin, gölge metni kessin. Çünkü hepsi duruyor yani. Hiç aramıyorum bile. Sürekli C H değiştirdikçe her yer metin. Şu beceri kitabımızı da alalım yerden. Alev vuruşu, çöp, bunu atalım. Bir metin daha buldum. Hemen bunu da keselim. Bu arada level aldık. Hadi beceri kitabı. Bu sefer güzel bir şey. Ateşli ok ya. Hiçbir şey düşmüyor. Orklara geldim arkadaşlar. Burada karakteri kırk levele doğru kasıyorum. Şu an otuz üç oldu. Karakteri otuz beş level yapıp bırakacağım arkadaşlar. Farklı etkinliklere katılacağız. Şimdilik otuz beş levelde kalsın. Bu